Wow, şuna bak. Safari jipi. Hadi binelim. Ben gidiyorum Afrika'ya. Hadi gidiyoruz. Geniş mi almam gerekiyor bunda? Bu gözlerin güzelliği ne böyle? Bu göbüş ne bu göbüş? <laughs> Ay, yumuşacık. Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı bir mekana geldik. Çok eğlenceli ve çok farklı. Vahşi doğayla buluşacağız. Peki nerede miyiz? İşte burada Aslan Park'tayız. Ben çok heyecanlıyım. Hadi gelin siz de bu heyecana ortak olun. Birlikte Aslan Park'ı gezelim. Haydi. Normalde buradan bu şekilde değil, ateşe bakılarak giriliyor. Bizim ölçümlerimizde hiçbir sıkıntı yok. Gayet sağlıklıyız. İzinlerimizi de aldık ve o yüzden pıtır pıtır çıkıyoruz şimdi merdivenleri. Yavrularla buluşma noktası varmış orada bak.
Gidiyor muyuz?
Yetişkinlerle bir merhaba, nasılsınız? İyiyiz. Sizler nasılsınız efendim?
Yavrularımızı sevebilir miyiz?
Hoş bulduk, hoş geldiniz. Tabii bir hoşlaşalım. Yavrularına bakalım izin verecekler mi? Ondan sonra girelim değil mi? Annelerinden izin almadan olmaz. Merhaba. Merhaba.
Bunlar oradaki yavruların büyükleri işte on altı aylıklar.
Beslemesini siz mi yapıyorsunuz?
Evet. sekiz aydır buradayım yaklaşık.
sekiz aydır ona bakıyorsunuz değil mi? Peki ne zaman yollarınız ayrıldı da araya cam girdi?
Hep cam vardı.
Hep mi? Nasıl besliyorsunuz?
Arkada barınakları var. Onlar dışarıdayken biz barınakları etlere bırakıyoruz.
Hı. Bırakıp kaçıyorsunuz hemen değil mi? <laughs>
Akşam da işte kapıları açıp barınağı alıyoruz. Orada yiyorlar.
sekiz kilo et mi veriyorsunuz bunlara?
Büyüklere sekiz kilo.
Sadece kırmızı et mi veriyorsunuz?
Tavuk eti ve kırmızı et.
Tavuk etiyle kırmızı et. Hem vahşi doğasının hem de buranın Aslan Park'ın en hırçın hayvanının yanındayız. Kimin? Kara panterin. Ve aramızda sadece bir cam var. Sıkıysa olmasa, değil mi?
Ne kadar, kaç santim?
on santimetre şu camın kalınlığı.
Ne diyorsun?
Yani şu hayvanın gücüne dayanır mı? Dişi olanlar avlanıyor. Dişi de şu an bizi kesiyor. Bakar mısın gözlere? İyi bakmıyor bize ama.
Odaklandı şu an.
Cam olmasa on dakikada benim olayım bitti. Yani burada herhalde bir kemiğim kalmaz diye tahmin ediyorum.
Yalnız şu an, şu an ne kadar masum görünüyor. Güreşçi adam, güreş yaparım ben.
İsterse şöyle izbandut ol, fark etmez yani. Yakalarsa on dakikada işi biter.
O kadar mı?
Tabii. Sizce?
on dakika sürmez.
on dakika sürmez bile bak. Kemiği zerresi kalmaz. Sen ne diyorsun Mahmut? Hadi gidelim öbür taraftan ne var bakalım. Hadi gel girelim. Ve Aslan Park'ın en tatlı, en güzel yerine geldik. İki aylık yavru kaplan seveceğiz. Şimdi yaşadıkları alana giriyoruz. Bir tanecikler burada. Oş. Ya ama çok güzelsin sen. Seni sevebilir miyim?
Bence kucağına al.
Sevebilir miyim?
Ne oldu?
Bu gözlerin güzelliği ne böyle? Bu göbüş ne böyle bu göbüş? Bu göbüş ne bu göbüş? Bu göbüş kimde var ya? Bu ne ya? Alayım mı kucağıma?
Al tabii.
Evet, vereyim.
Gel canım gel. Hop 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 canım benim. <laughs> Ne oldu? Niye öyle yaptın? Ben sana hiç zarar verir miyim? Ben çok severim hayvanları.
Ne oldu oğlum?
Karnın mı acıktı yoksa?
Daha yeni beslendi ama.
Öyle mi? Biraz besleyeyim mi? Dostluğumuz pekişsin.
Maalesef.
Değil mi?
Evet.
Yani karınları tok mu şu an? Ha. Korkacağım, terleyeceğimi tahmin etmemiştim.
Şu, şu anda hiçbir şey yapmaz oğlum.
Baksana bana bir. <laughs> Ay, yumuşacık. Ay. Böyle yastık gibi.
Elinizi alttan.
Hoppa. Hoppa. Ay, bak ne güzel oldu. Sakinleşti şimdi. Oy, çok güzelsin sen. Çok güzel bir şey bu ya. Oo. Evet, bırakalım artık. Huysuzlandı. Oh, bacağını da attı. Bu göbüş ne böyle?
Hijyen anlamında bu kadar yanlarına insan olması da doğru değil. Hem de tabii vahşi doğalarına da çok uyan bir durum değil. Buradaki sorumlular bize yardımcı oldular. Normalde beş dakika kadar sürede görebiliyorsunuz. Yani iki üç kare alabilecek kadar burada kalabiliyorsunuz. Bize sağ olsunlar biraz daha uzun zaman tanıdılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine ve buradan ayrılıyoruz şimdi. Yavruların yanından diğer tarafa geçiyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Safari jipi.
Evet. Senin gideceğiz biz Afrika'ya gideceğiz beraber.
Binebiliyor muyuz?
Tamam.
Hadi binelim.
Tamam.
Vites kolum yok. Tabii, hadi gidiyoruz.
Gel.
Sola çeviriyorum. Geniş mi almam gerekiyor bunda?
Geniş mi? Şu anda olduğun yerde dönüyor gibisin.
E, olduğum yerde duruyorum ama dönmeyi bırak. <laughs> Aracın şu kısmını şahane düşünmüşler. Yarısı camın içinde aslanlarla, yarısı da tabii camın dışında. Şöyle tam bir safari ortamı. Adı ne?
Deni.
Deni. Deni kaç yaşında?
Şu an yedi yaşında.
Deni. Bakar mısın? Cüssesine bakar mısın? Of, of. Gözlerin güzelliğine bak. Canım, sana söyledim, iltifat ettim. Ses çıkmıyor ya. Cam o kadar kalın ki ses çıkmıyor. Damperli cam kullanılıyor herhalde. on santim kalınlığında bu camı kullanıyorlar ki bu hayvanlar o cüsseleriyle yıkmasınlar. Buraya ziyarete gelen <laughs> insanlar açısından da kendileri açısından da tehlike unsuru olmasın. Sıkıntı yaratmasın. Değil mi tatlım? Koca kafalı.
Seni dinliyor.
Beni dinliyor değil mi?
Aha.
Sevdi mi sence beni?
Bence çok sevdi.
Bence de sevdi.
Kafa kafayı verdiniz baksana.
Tamam, bir gireyim mi yanına şimdi?
Yer mi?
Senkronu tutturduk mu? <laughs> Gireyim mi içeri? Gördüm. Bakalım vaşaklar saatte kaç kilometre hızla koşarlarmış? Ha, saatte üç yüz seksen dokuz kilometre diyen var. Gerçekten mi? Çok hızlı koşucu oldukları için ön ellerini, ayaklarını falan görüyor musun? Kafaları küçük ve patileri falan, elleri falan upuzun. İşte dünyanın en güçlü hayvanlarından biri Sibirya kaplanı. Boyları oldukça büyük kedigillere göre, diğer türlerine göre yaklaşık dört metreye kadar varabiliyor. Gelseydi ya böyle. Kararını değiştirdi galiba. Biz gideriz, bu sefer de o bu tarafa gelirmiş. Ağaçtan geçişirmişiz. Hadi gidelim bakalım. Hah, yakaladık, gel.
Gel, gel, gel. Bir dur, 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 dur. Dur, durdun mu? Çok güzel bir hayvan. Çok muhteşem bir hayvan. Az önce bir güzel havuz keyfi yaptı. Havuzu çok seviyor, suyu çok seviyor. Suyu en çok seven iki hayvan türünden bir tanesi. Tabii kedigiller içerisinde. Biri Bengal kaplanı, bir tanesi de bu türler Sibirya kaplanları. Az önce yaklaşık bir yarım saat suyun içerisinde kaldı. Oh, bir güzel serinledi. Günün güneşinin bir güzel o bunaltısını attı. Sonra da şimdi dışarı çıktı, turunu yapıyor. Wow, şuna bak. Sakin ol, sakin. Nasıl kocaman bir şey ya böyle.
Evet.
Şimdi benim cüsseme bakın ve aslanın cüssesine bakın. Yani bir insanla yan yana geldiğindeki cüsse farkı iyice onun ebatlarını ortaya çıkartıyor.
Dişinin adı Büdü, erkeğin adı Deniz.
Dişinin adı Vüdü olunca öbürünün adı da Edi diye gelecek.
Yok.
<laughs> Kaç kilo et veriyorsunuz iki günde bir?
on kilo on bir kilo veriyoruz.
on on bir kilo. Hepsini diye götürüyorlar mı?
Gece bırakıyoruz. İşte bütün gece yiyorlar.
Baksana. Oh, devrildi. Sevdiğimiz yavruların annesi dört buçuk beş yaşlarında, kırk günlükken bebeklerini strese girip bırakıyor. İki gün tabii e, buradaki görevliler izlemeye alıyorlar, duruma bakıyorlar. Hemen yanlarından yavrularını alıyorlar kaplandaki o süreci gördükleri anda. Neden hemen yanından aldınız? Mesela öyle bir gereklilik duydunuz.
Öldürebilirdi. Yavruların yaşaması.
Yavrularını boğabilirdi anında, öldürebilirdi.
Evet, öldürebilirdi. O yüzden aldık ve kendimiz baktık.
Demek ki vahşi hayatta da böyle bir durum var. Belli bir hayattan sonra kendi kaderine bırakıyorlar yavruları, değil mi?
Evet.
Bakar mısınız? Nasıl koşuyor? Bak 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 bak. Oh, nasıl da size yakın böyle acayip güzel bir iletişim kurmuşsunuz.
Evet.
altı aydır bakımını yapıyorsunuz.
Evet.
O yüzden sizi ekstra bir seviyor, değil mi?
Tabii ki. İster istemez. Her şeyi biz de beslemesini, temizliğini, her şeyi ben yaptım.
Peki yanına gittiğiniz zaman normal hiçbir şey yapmıyor değil mi size?
Yanına girmek gibi şansım yok. Aramızda tel oluyor.
Hmm, telden doğru tabii.
Evet.
Yani sizi o zaman şey gibi koşullu şartlanma. Sizi gördüğü zaman aklına yiyecek geliyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet. Aynen öyle.
Ha, tamamen duygusal yani. Tamamen çıkara bağlı bir ilişkiymiş bu.
beş yaşını doldurdu.
Markus değil mi adı?
Evet. Erkek.
Markus.
Evet.
Kara kulak.
Evet. Dişi Hatice, erkek Uğur.
Hmm. Ha, dişi Hatice, erkek Uğur mu?
Evet.
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Yeniden güzel harika videolarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.